Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte ve Ceren'le birlikte Roblox'ta bugün saklambaç oynuyoruz. Ve Mega Saklambaç'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ceren hoş geldin, nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum. Bu saklambacın kazananı biz olacağız. Hazır mısınız?
Hazırım, Panda hazır mısın? Dostum hazırım. O zaman ben hemen ilkten gene oyun modunu seçebilirim. Ee, şöyle bir basayım. Beklemede kalıyorum arkadaşlar. Standart geldi. Ben standardı değiştireceğim abi. Standardı gene değiştirip Hero Poppy müdahalesinde bulunuyor. Ee, ilkten jailbreak'i de seçebilirim. Aslında gene ilkten jailbreak'i seçeyim arkadaşlar. Jailbreak modunda oynayalım. Polisler ve suçlular olsun. Ve haritayı da seçiyoruz. Bu sefer oynamadığımız bir haritada oynamak istiyorum. Bekleyeceğim. Sınıf G S sınıfı seçeceğim. Dostum sınıfta oynamadık. Aynen sınıfta oynamadık. Airplane haritası geldi. Ama ben uçakta oynamak istemiyorum. Sınıfta oynamak istiyorum. Ve geliyorum Classroom'u seçiyorum. Bugün oynamadığımız bölümlerde oynamadığımız oyun modlarında oynamaya çalışalım arkadaşlar. Ve özel güçler falan kullanalım. Pekala. Hadi bakalım. Dostum ben var ya dostum hepinizi yakalarım. <laughs> Ceren bu arada Panda bayağı iyi oynuyor.
Ya o zaman o zaman e, bizi yakalama. Görürsen bizi yakalama, herkesi yakala, bizi yakalama.
Ceren ben seni yakalarım, herkesi yakalarım. <laughs> Panda herkesi yakalayacak. Şimdi kovalayanlardan bir tanesi bizden birisi olmadı. Aa, Sushi adlı kız. Bu arada benimle Ceren senin arasındaki kız çıktı. Sushi adlı kız çıktı. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu arada var ya ben özel güçlerden çok güzel bir tane özel güç alacağım. Onu kullanacağım. Haydi bakalım. Haydi bakalım saklambaç proları. Saklambaç proları gidiyoruz. Inventory'de kara delik adlı bir güç var arkadaşlar. Kara delik adlı gücü aldım. Nerede nasıl kullanacağım bilmiyorum. Yakalayan olduğumuza kullanıyoruz galiba. Sınıftayız, sınıftayız, sınıftayız. Aa bir şey söyleyeceğim. Öğretmenin bilgisayarının olduğu yerde saklanma yeri var. Dostum ben bir tane yere girdim. Anam aşağıya kaydım. Aşağıya kaydım. Cetvelden çıkamıyormuşuz. otuz yedi otuz beş saniye kaldı. Allah Allah Ceren saklanamadık.
Chess.
Bak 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 burası bak. Kimse var mı burada? Burada kimse yok. Ama buradan çıkalım gel. Bak bilgisayarın olduğu yer harika bir yer arkadaşlar gerçekten. Şu ışınlanma yerine girelim. Gel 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 gel. Girdik tamam.
Geldim geldim geldim.
Buradan yukarı doğru zıplayalım. Eğer gelirse buradan da nereye gitti? Allah aşağı uçtu.
Allah, aşağıya uçtum ya.
Aşağı. Dostum ben saklandım. Ben de saklandım, tepedeyim. Tepedeyim. Merhabalar. Arkadaşlar umarım yakalanmam. Bu arada yakalanan olursa söylesin, ben onu kurtarırım. Çünkü yakalananlar zindana düşecek. Hemen izliyoruz bakayım. Polis memurları geliyor. O sushi denen kız biraz iyi oynuyor gibi. Aa, bilgisayarın içindeki ekrana bakmadı ama. Bilgisayarın içindeki ekrana bakmadı. V denen kız oynamıyor gibi. Sushi fena başlamadı şu anda. Bu arada ben buradayım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Lay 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 lay. Dostum çok hızlı gelme.
Bana
Lay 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 lay. <laughs> Şöyle bir tane sprey atalım dur. Bekle. Mega saklambaç. Bakın iki numarada böyle tabancam var. Bang. Bir numarada da havai fişeğim var. Yukarı doğru gidiyor. Pekala nerede? Evet burada şu anda e, yakalanan var mı? Henüz yakalanan yok gibi. Şu ana kadar kimse yakalamamış. Aha! Aha çocuğu yakaladı. Asker çocuğu yakaladı bir tane. Dostum Ya panda yakalandı. Ceren panda yakalandı. Pandayı kurtaralım. Bir şey yapmalıyız. Dostum bana yardım edin.
Hımm.
Arkadaşlar panda gitti.
Ben kurtarabilirim. Ben oraya yakınım.
Tamam tamam tamam. Panda seni kurtarmaya Ceren geliyor. Dostum bana yardım edin. Tamam Ceren geliyor, gördüm. Aa Ceren pandayı kurtarmaya gidiyor. Oo aşağıdan polis de geliyor. Polis de geliyor. Polis de geliyor. Polis de geliyor. Aa diğer polis çıkmış.
Açıl, açıl, susam açıl.
Diğer polis çıkmış bu arada. Açtınız mı? Aha aha aha.
A! Açtım.
Aha. Ceren kaç Ceren. Beni geri yakaladı. <laughs> Ya panda gene yakalandı arkadaşlar. Aa Ceren de yakalandı.
Ya, ben de yakalandım.
Lay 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 lay. Ben yakalamadım şu anda. Merhabalar. Merhabalar. Bunun adı Heron Papi. Tamam okey, ben hepinizi kurtaracağım o zaman. Bekleyin. Bekleyin bekleyin bekleyin. Kaç kişi kaldı bu arada bilmiyorum ama galiba ikiniz yakalandınız sadece. Bravo diyorum gerçekten, tebrik ediyorum.
Ev bu herkesi kurtardım, biz ikimiz yakalandık ya. Bu arada iyi oynuyor ebe.
Tamam bekle, oraya doğru geleceğim hemen. Hmm, şuraya da zıplayabilirim aslında. Burada bir tane fırlatıcı falan var mı? Yok gibi. Oo, aşağı atladı. Bak bir kişi sıranın içine girmiş. Aa bir kişi sizi kurtarmaya gelmeye çalışıyor şu anda. Sizi kurtarmaya gelmeye çalışıyor. Bekle bekle bekle. Ama orada bak gördünüz mü? Aha zıplatıcıdan bir şey yaptı.
Evet, ebe geldi. Ebe yanımızda, ebe yanımızda.
Dostum bir burada sakın gelme. Bekliyorum. Aa sizi kurtarmaya biri geldi. Kurtarmadı mı Ceren?
Yok, kurtarmadı. Ebe geldi hemen.
Tamam bekleyin bekleyin bekleyin. Bekleyin abi, geliyorum abi. Geliyorum abi, geliyorum abi. Aha bir çocuk da geliyor şu anda oraya. Aha kız da oraya doğru geliyor sanki. Geldi mi? Orada değil değil mi? Tamam bekleyin.
Şu an ebeyi görmüyorum ben. Aha, ebe geliyor, ebe geliyor, ebe geliyor.
Ah burada sıkıştım. Ana orada sıkıştım. Bekle bekle bekle. Arkadaşlar milyonda bir olacak şey oldu. Nerede ebe? Ebe yok. Çıkın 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 çıkın. Kaçın çabuk kaçın çabuk kaçın çabuk kaçın.
Ah, kaçın, kaç, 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 kaç.
Ee, ben şeyin olduğu yere gidip şu top mermisiyle fırlayacağım. Top mermisiyle de fırlayabilirsiniz bu arada başka yerlere. Çabuk çabuk çabuk. Oo, anne! Onun olduğu yere mi ışınlandım? Onun olduğu yere ışınlandım arkadaşlar orada. Arkadaşlar buraya atladı. Buraya atladı. Gördün mü beni? Görmedi. Herkes başka yere kaçıyor. Dostum başardık. Sakın yakalanma panda. Sakın yakalanma. Tamam çıktım buraya. Buradan da yukarı doğru çıkalım. kırk beş saniye var. Başardık. İlk bölümü kazandık. Ve... Uhu. <laughs> Çok iyi düştüm arkadaşlar. Evet sınıf haritası bu arada baya güzelmiş. Sınıf haritasını da sevdim. Burada böyle başka gizemli yerler falan da var galiba arkadaşlar. Sınıf haritasını beğendim. yirmi sekiz saniye kaldı bu arada. Başardık.
Başardık.
Oo sıranın olduğu şeye çıkmışlar. Pano tahtasına çıkmışlar. Şöyle havai fişek atalım.
Evet.
Bang bang tabancası var. Bir tane de cadı içeceğim var arkadaşlar. Ve özel gücümde kara delik gücü var ama kara delik yakalamak için kovaladığımda kullanılıyor arkadaşlar. Bu arada onu da size bugün göstermeye çalışacağım. Bugün baya bir şeyler yapacağız arkadaşlar. beş saniye kaldı ve başardık. Oba işte bu. Dostum çok mutluyum.
Yes. Bir tane Manera adlı kişi kaybetti sadece. Yalnız bu bölümde kovalayanlar çok iyi kovalamadı. Enfekte modu geliyor.
Bence de.
Enfekte modunu getireceğim. Enfekte modu en zor mod olacak ve bu modda kimse hayatta kalamaz. Bak görürsünüz. Shop'ta kutumuz var. Kutuya da bakacağız bu arada. Bir sürü şey var. Sıfır. Bakalım enfeksiyon modunu seçmeye çalışacağım bu bölümde. Bastım. First tag bak. Standart geliyor sürekli. Enfeksiyonu seç. Enfeksiyonu seç. Hazır mısınız? Geliyor. Bu çok zor bir mod. Enfeksiyon modu. Sonra gene sonra daha da değişik modları gene deneriz.
Zor bir mod.
Haritalara basıyorum. Ee, bakayım ne geliyor. Bedroom geldi. Classroom geldi. <laughs> Ya, az önce Classroom'u seçmiş. Tamam. Haritada da şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Mutfak. Bedroom, bedroom, bedroom gelsin. Bedroom gelsin. Kovalayan oluyor. Bedroom'da ben direkt klozetin içine gireceğim. Tuvaletin içine gireceğim abi. Tamam. Kovalayan kişi seçiliyor. Bakalım kim çıkacak. Ben olacağım, hepinizi yakalarım bu arada. Flower Love adlı bir tane kız çıktı. Yakaladığı kişi zombiye dönüşecek zaten. Bence bu bölüm bu hızlı da bitebilir. Gelin bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şöyle bir geçirelim kendimizi. Dostum hadi bakalım. Panda gene başka yere doğru gitti. Bana nereye gitti? Bana aşağı atladı. Bana aşağı atladı. Ben oyun bilgisayarının olduğu yere gideceğim. O arkadan tuvalete doğru gideceğim ve direkt tuvaletten kaçacağım arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Ceren de buradan ilerliyor. Bir dakika, burası nereye ışınlıyor?
Miyiz buradan?
Aa, burası tuvaletin içine ışınladı işte direkt. İyi de buradan nasıl yukarı çıkacağız?
<chuckles>
Şöyle çıkabilir miyim?
Çıkamıyoruz.
Hayır. Hayır, burada kal burada kalmış olmam. Burada kalmış olamam. Na, tuvalete oradan gitmeyelim o zaman. Tuvalete şuradan gidelim. Bilgisayar kasasının üstüne atladım. Gene açmışlar burada. Ne oynuyorsunuz burada? Saklambaç oynuyorlar burada. Şöyle devam edelim. Tünelden girip küvetin olduğu yere doğru gitmeye çalışacağım. Geliyor mu bakayım? Aha geliyor. Zombi geliyor, dikkat edin. Dostum tamamdır. Zombiye bak, hemen karşı tarafa doğru geçti. Bekle şuradan. Abi tuvalete bir türlü gidemedim ya arkadaşlar. Oho, nereye girdik abi? Oyun parkının içine girdim. Ana, fanusun içine girdim ben. Hamster yuvasına girdim. Gerçek söylüyorum, hamster yuvasına girmişiz arkadaşlar. Burada bekleyelim o zaman, bu bizi kesinlikle bu.
Evet.
Beni kimse bulamayabilir orada. Zombi kovalıyor şu anda. Evet, durumlar ne Ceren? Neredesin?
Klozetin ışınlanma yerindeyim.
Klozetin ışınlanma yerindesin. Panda sen neredesin? Oo, kız gizemli bir yerden geçti. Aa, herkes burada, herkes burada, herkes burada. Oo, herkes yakalandı. Oo, giyme bölümünden çıktılar. Dostum bir görüyor musun taktikleri? Taktikleri çok fena, çok fena. Tamam okey, ben de buradayım arkadaşlar. Ben de var ya çok iyi bir yerdeyim. Tuvalete gidecektim, tuvalete gitmekten vazgeçtim. Arkadaşlar burada kalıp başarırız, tamam mı? Hatta şu dansımızda başaralım. Bak dur, şu köşede durayım, şöyle durayım, gelirlerse görmesinler. Oo, herkes zombi olmuş. Herkes zombi. Manera zombi, Flower, Katya, Levlik. Hadi bakalım, hadi bakayım. Bizimkilerden daha zombi olan yok bu arada. Nereye gidiyor bakayım? Aha, tuvalete ışınlandı. Orada biri var. Orada biri var, gitti. Aa, yakalayamadı, yakalayamadı. Ceren, tuvaletin olduğu yere geldik zombilerden bir tanesi.
Tuvaletin oradan gittim.
Neredesiniz? Katya burada.
Eee, ben çi- çiçeğin içine saklandım.
Panda! Panda! Dostum!
A!
<laughs> <laughs> Panda zombi oldu. Aşağıya düştü bir de. Dostum aşağı çakıldım. Evet, bilgisayarın olduğu yerdeler. Arkadaşlar beş kişi kaldık sadece. beş kişi kaldık hadi. Aa Ceren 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 gitti. Olamaz, Ceren de yakalandı. Bir tek ben mi kaldım? dört kişiden birisi benim. <laughs> dört kişiden birisi benim arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
O kadar fazla zombi var ki.
Ben daha yirmi falan. Oho, oho. Oo, nasıl buldun beni? Beni nasıl buldu? Abi beş dakikada yerimi buldu. Uyanık seni. Işınlanma yerinden buraya geldim büyük ihtimalle.
Şi- İ- X-ray gücü var. Belki X-ray gücünü kullanmıştır.
Büyük ihtimalle ekstra açtı abi. Bir burada, biri burada. Bak kara delik gücünü kullanıyorum arkadaşlar. İzleyin. Açtım. Attım, kara deliğe attım, bak oraya çekiyor onu. Woo! Yakaladım. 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 Bir kişi kaldı. Bak kara delik gücü açtım.
Bulalım.
Kara delik gücüyle böyle oluyor Ceren. Ee, kaçan kişiyi direkt ortadaki alana doğru çekebiliyorsun. Peki nerede o acaba? Wow. Dostum kara delik nasıl yapıyor bir göster de ben de göreyim. Dur ben seni bulursam göstereceğim ama panda. Bir kişi var panda, onu bulsana panda. Bir kişi var. Panda onu bulur, panda onu bulur. Panda burada. Nerede o acaba? Panda bir kişi var. Bulamıyoruz onu. Arkadaşlar bir kişiyi bulamıyoruz. Nereye girmiş olabilir? Keşke radar alsaydık. Keşke radar gücümüzü alsaydık.
Tuvalette olabilir mi?
Tuvalette mi?
Evet.
Bilmiyorum ki. Onu kara delikte ortaya ortaya çekebilir miyiz acaba ya? Allah Allah.
Kesin saklandı bir yere.
Kara deliğe attım. Kara delik. Onu buraya çek. Tabi öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Tuvalette de yok. Vay be, helal olsun sana. Bence bu rafların içinde olabilir. Şunların içine bakalım.
Bence de rafların içinde olabilir.
Evet evet evet.
Çok iyi saklanmış.
Çekmece ve raf alanlarına bakalım. Aynen, çekmece ve raf alanlarına bakalım. Neredesin abi? Dostum bu pro işte dostum. Ben bunu beğendim. Harbiden pro bana. Panda bizim de böyle saklanmamız lazım değil mi? Dostum biz böyle yapamıyoruz. Biz böyle yapamıyoruz arkadaşlar. Eee?
Var ya, böyle saklansaydık bizi kimse bulamazdı.
Bir şey söyleyeceğim yalnız, bulamadık ha. Kara delik.
Yoksa
Onu buraya çek. Yok yok, çıkmadı. Kardeşim sen hayalet mi oldun? Love Libling denen asker çocukmuş bu. Nereye girdi acaba? Allah Allah. Böyle bir şey yok ya gerçekten. Dostum adam tam asker çıktı. Özel özel hareketçi. <laughs> Özel harekatçı gibi gerçekten. Evet, yeni oyun moduna giriyoruz. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, like'ınızı bırakmayı unutmayın. Umarım beğeniyorsunuzdur. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Şimdi gene modu seçeceğim arkadaşlar. O B R hep standart geliyor. Standartı istemiyoruz. Oynamadığımız bir şey seçelim. Freeze Tag, dondurucu, iki kovalayan, tam bu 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 çok komik olan. <laughs> Misket olmayı seçtim.
çok zor. Kaçması çok zor bunda.
Aynen. Bu gerçekten zor bir oyun modu. Haritayı gene bekliyorum. Bakalım ne geliyor.
Cozy Cabin geldi. Buna da mangal yapma haritasını seçeceğim. Mangal yapma haritasını seçiyorum. Çok seviyorum, oraya geçtir. Yani backyard'da oynuyoruz. Backyard'da da güzel gizemli yerler var bu arada. Sıradaki. Var ya sanki ben çıkacakmışım gibi geldi bana ya. Bilmiyorum ama. Aha, Katya geldi.
Çıkmadın.
Katya geldi. Bence bu ikinci kişi bizden birisi.
Bence de.
Bana öyle geliyor. Dur bakalım. Seçiliyor. Dostum bana çıkarsa ayvayı yediniz. Ono asker çocuğa çıktı.
Allah!
Bu çocuk çok iyi oynuyor. Love Living. Özel harekatçıya çıktı arkadaşlar. Bu bize hemen bulur. Hadi bakayım. <laughs> Boing boing boing. Bu çok zor. Bu çok zor. Şuradan beni fırlatsın. Woohoo! Oo! Nereye geldik abi? Bir dakika bekle. Şuradan da yukarı doğru at beni. Abi ben mangal yerine gidecektim ya. Yanlış yere gittim galiba. Bekle. Geldik.
Ben mangal yerindeyim.
Mangal yerinin de içine girebiliriz. Ama orası çok zor. Ha şey, çok kolay bulunuyor Ceren. Bak şimdi.
Ama, eee, belki mangal yerinin yanında bir ışınlanma yeri var.
Bak geldim. Mangalın içindeyim. Allah et olduk. Kızartılmış tavuk olduk. Çık çık. Anam çıkamadım ben. Hayır hayır hayır. Burada sakın kalma. Burada sakın kalma. Burada sakın kalma. Tamam, ışınlanma yerine gel. Allah aşağı düştüm ben, aşağı düştüm. Ben oraya gelemedim. Allah herkes canını kurtarsın. Özel harekatçı çocuk geliyor. Dostum o benim oynayışımı görmedi daha. Panda o çok iyi oynuyor bende. O hepimize yakalar panda. Oh arkadaşlar burada bekleyeceğim ben. Ben burada bekleyeceğim arkadaşlar. Geliyorum bak.
Sen neredesin?
Ben var ya bir yere girdim inanılmaz. Şu an videodakiler görüyor.
Hii.
Böyle bir çalıların içindeyim. Toprakta toprak yeri var ya bak. Ben seni görüyorum şu an. Ee, saksı ve çiçekler var ya. Çiçeklerin içine gir. Çiçeklerin içine giriliyor.
Tamam ama, eee, arayan geldi bile buraya.
Evet. Şu an geldi. Radar varsa kesin X-ray ile görür. Zaten X-ray ile yanıma gelirse kaçacağım.
Ay, geliyor.
Aşağıda bir kişiyi yakaladı bu arada. Bir kişi gitti. Katya da burada. Lovely. Abi çocuk iyi oynuyor ya. Çocuk gerçekten iyi oynuyor. Katya ne yapıyor bu? Katya iyi oynayamıyor. Aha orada birini yakalayacak. Katya ne yapıyor bu? Katya oynamayı beceremedi arkadaşlar. Tamam ikisi yan yana geldi şu anda. Oo gizemli bir yer varmış. Çocuk oraya da baktı. Dostum daha beni bulamadı. Bekle. Işınlanıyor ışınlanıyor ağacın üstüne falan. Düştü. Abi misket olmak çok zor. Aha Katya da birini yakaladı. Aha aha. Asker çocuk kovalıyor. Oho onun peşine gitti arkadaşlar. Bakayım. Yakalayabilecek mi? Aha. Yakalanacak. Yakalanacak.
Ben neredeyim biliyor musunuz? Çatıdayım.
Çatıda mı sen?
Evet, çatıdayım.
Evin çatısında mı?
Eee, bu bahçe terasının üstündeyim.
Aa bahçe terasının üstündesin, gördüm. Ben de çimenliğin içindeyim. Yeşil bir çimenliğin içindeyim <laughs> arkadaşlar. Aha ağaçların içine bakacak galiba. Asker çocuk sakın bakma. Bu bir dakika ya.
Kaçtı senden.
Buraya geliyor ha.
Heh, gitti. Bir an dedim ki acaba radar mı falan mı açtı? Ya bu oyun modu çok zor ya. altı kişi kaldı. Üçümüzüz zaten. Heh, yakala onu, yakala onu. Aa, çocuk dalga geçiyor şurada kız. Şuradaki kız dalga geçiyor oynayanla. Aha.
Demek ki çok iyi kaçıyor.
Çok iyi kovalıyorlar birbirlerini yalnız. Bak gene oraya gidiyor.
A! Gene aynı yere gidiyor.
Evet evet, dalgaya aldı onu. Çocuk onu yakalayamıyor. Düştü, vazgeçti, onu bıraktı. Tamam, bu bölümü aldık, bu bölümü aldık. Shop'a girerim ben hatta arkadaşlar. Burada bir tane e, emotes'tan emotes chest açayım bakayım. Oo, yepyeni bir dans geldi. Yepyeni bir dans geldi. Inventory'e gir bakalım. Emotes sprinkler denen bir şey geldi arkadaşlar. Onu da taktım. Hangisi bu? Şu.
Çalıların oraya bakıyor.
Onu, onu, onu gelmiş, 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 gelmiş. Gelmişler, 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 gelmişler. Abi shop'tan bir şey açarken gelmiş. Bekle, bekle, bekle. Woohoo. Hadi gel dostum, hadi gel dostum. Hadi gel dostum, gel dostum. Işınlan. Aha, ben de çatıya geldim, ben de çatıya geldim. Şuradan da aşağıya doğru inersem. Allah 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 Allah. Ceren'in yanına gidiyorum. Ceren galiba buradasın sen. Galiba Ceren burada.
Evet, bak buradayım.
Tamam. Ben düşersem kaybederim arkadaşlar. Geldim. Geldim. Bekle bekle bekle. Geldim. Pandayı bulamam. Bak yeni emote aldım böyle. Çok iyi. Tam buna bakarken yakalanıyorum. Katya burada. Love Limlik de aşağıda. Aha, gelmeye çalışıyor buraya. <laughs> Gelemiyorlar. Çok zor buraya gelmek arkadaşlar. Aha. Bir şey söyleyeceğim. Buraya geliyor.
Aha.
Buraya geliyor. Işınlandı.
Evet, evet, evet.
Gördü bizi. Oha, nasıl da geliyor. Nasıl da geliyor. Ba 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 ba. Aa, arkadaşlar bizim olduğumuz yere gelecek.
Dur.
Şimdi bak, buradan aşağı iniyor.
Belki düşer, belki düşer. Bir şey olmaz.
Ya hayır hayır. Baya geldi bak şimdi. Bak <laughs> geldi arkamızda. Arkamızda.
Düştü ya, düştü.
Arkamızda.
Ben sana dedim.
Düştü mü? Aa, benim peşimde.
Evet.
Dostum ben sana dedim ben yakalanmıyorum dostum, sen yakalanıyorsun. Hayır. Hayır lütfen. Hayır lütfen. Lütfen Allah'ım kaç. Allah'ım kaç lütfen. Arkamdan nereye gitsem oraya geliyor. Nereden biliyor bu kadar iyi oynamayı? Bir daha. Hayır. Hayır. Allah'ım yakalanmayacağım.
Gibi yap, kız gibi yap.
Oha, kaçtım. Son anda kaçtım. Son anda kaçtım.
<chuckles>
Bekle bekle bekle. Geri gel.
Kaçın.
Geri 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 geri. Git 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 çabuk. Ya yakalandım ya. Yakalandım ya. Ben onun gibi kaçamadım ya. Arkadaşlar çocuk bana direkt peşime düştü. Özel harekatçı. Dostum patladı. Ben yakalandım. Abi onları yakalamıyor. Gidip benim peşimden gelip beni kovaladı ya, yakaladı. Abi herkes burada oynuyor Ceren. Beni yakalıyor. Manera denen kız var ya.
Biz yakalanmadık.
Bu Manera ve arkadaşı var orada. İkisi de çok iyi kaçıyor. Aha.
Katya onların peşinde. Katya onların peşinde.
Diğer diğerini kovalamıyor seni yakalayan.
Beni yakalayan A F K kaldı. Bilmem ki ya. Aha, Katya yakaladı.
Yakaladı.
Yakaladı. Sen buradasın. Manera burada. Panda yakalanmış. Panda yakalanmış. Dostum yakalandım. <laughs> Özel harekatçı pandayı da yakalamış. Evet arkadaşlar, Katya yakaladı. Bir tek Ceren kaldı galiba.
Ben mi kaldım?
Aynen. Bir tek sen kaldın. Tek sen varsın şu anda.
Buradan gitmeyeceğim bir yere. Geliyor, beni yakalamaya geliyor.
Aha geldi geldi. Bakalım düşmeyecek, düşecek mi düşmeyecek. Geliyor. Bu çocukta radar var bence. Geldi ha bu arada, geldi.
Allah!
Geldi. Dur bakalım.
E
Çıkamıyor. Çıktı. Çıktı Ceren geldi. Ana! Yakaladı hepimizi.
A!
Vay be. Ben de özel harekatçı çocuk çok iyi oynuyor.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün saklambaç oynadık Ceren ve Panda ile birlikte. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.